Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir videoyla birlikte karşınızdayım dostlar. Dostlar bugünkü videomuzda sizlere üretim içinde, yani sezonda aksaklıklardan bahsedeceğiz. Yani karşımıza çıkabilecek hastalıklar ve tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Tedavi yöntemlerini kısaca değineceğim. İlaç vereceğim ama ilaçlara işte nasıl kullanacağına dair bilgisini daha sonra bu videoya eğer ki yeterli beğeni ve yeterli izlenme gelirse daha sonra ayrı ayrı bir video çekmeyi planlıyorum inşallah dostlar. Bunun öncesinde sizlerden ricam, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimi karşı olarak videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın dostlar. Şimdi arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Değerli dostlar, bir üretimhanede her şey güllük gülistanlık gitmiyor maalesef. Muhakkak problemler oluyor. İstediğiniz kadar iyi bakın. Muhakkak bazı problemler çıkabiliyor. En basit örneğini veriyorum arkadaşlar. Yavruları anne ve baba ebeveyn olarak dövebiliyor. Yani bunun önüne geçmek vesaire. Biz biraz da bunlardan bahsedeceğiz. Genellikle sıkça gelen sorularımız ve onun cevabı olarak benim yani gözlemlediğim bir olay var. İnsanların kötü havalandırma koşulları, kötü yem kullanımından kaynaklı ve kötü bakımdan kaynaklı mantar ve bakteri problemleri yaşanıyor arkadaşlar en çok. Onun önüne geçebilmeniz için muhakkak üretime ara vermeniz gerekiyor. En basit örneği bir aksaklık. Muhabbet kuşlarınıza verdiğiniz mamalardan kaynaklı, yemlerden kaynaklı, işte suyu çok fazla bekletmenizden kaynaklı. Bir kuşta illa kursak mantarı olacak diye bir kaydı yoktur. Kuşlarınızda iç mantar da baş gösterebilir. Bu yüzden arkadaşlar sağlıklı bir üretim için muhakkak verdiğiniz ürünler günlük olmalı ve özellikle mamalarda gerçekten etken maddeden kaynaklı iyilik yaparken kötülük yapabilirsiniz. Bu yüzden mamalarınızı günlük vermeniz gerekiyor. Yani ilk başta en büyük problem mantar arkadaşlar. Bunun dışında bir diğer problem ise bağırsak enfeksiyonu. Bağırsak enfeksiyonu olan bir kuş da arkadaşlar üremez. Ürediği zaman zaten verim alamazsınız. Yani bir bakteri hastalığıdır. Genellikle buna karabenek diyen arkadaşlarımız da var. Yani karabenekle bağırsak enfeksiyonu birbirinden ayırt edilmelidir. Nasıl ayırt edeceğiz? Bununla ilgili zaten eğer ki videonun devamının gelmesini istiyorsanız elimizde mevcut örnekler olmamasına rağmen artık araştırıp bulmaya çalışacağım dostlarım. Yani Bu başlıca en büyük problemlerden birisi daha diyeyim. Ve gelelim bir diğer soruda. Ya benim yavrularım işte on günlük olana kadar, on iki günlük olana kadar kursağı dolu bir şekilde sonrasında ölüyor. Ne yapmam lazım? En çok gelen soru bu arkadaşlar. Evet, bu karabenek hastalığının bir belirtisidir arkadaşlar. Bu da bakın bakteriyle gerçekten paraziti birbirine karıştıranlar var. Arkadaşlar parazit ayrı olay, bakteri ayrı olaydır. Şimdi karabenek hastalığı diye geçmeyelim. Karabenek hastalığı yavru kuşlarına sonradan bulaşmaz. Karabenek hastalığı yavru kuşlara sağlıklı görünen anne babanın embriyo oluşurken, yani babanın anneyle olan çiftleşmesinden kaynaklı yumurta kanallarından geçer ve yumurtanın içine girer arkadaşlar. Bu da karabenek hastalığının zaten kuşa doğuştan girmesini sağlar. Yani yumurtada oluşmaya başlar. Şimdi burada en büyük hususa değineceğim. Bazı arkadaşlarımız diyor ya benim yavrularım tam işte on beş gün, on altı günlük, iki gün kala, bir gün kala yumurtadan çıkamıyor, yumurtanın içinde ölüyor diye çok serzenişte bulunuyorlar haklı olarak. Zaten bunun sebebi de bu. Büyük ihtimalle bu oluyor arkadaşlar. Yani karabenek hastalığının bağışıklığı düşük olan yavru kuşta yumurtadan çıkamama sorununa neden olur. Eğer ki bağışıklığı güçlüyse yavrunun, biraz daha dirençliyse yumurta içindeki yavru, işte o zaman o yavru yumurtadan çıkar. Fakat bir zaman sonra ya kendi kendine ölür kursağı dolu halde, ya da anne baba onun hasta olduğunu tespit eder içgüdüsel olarak ve yine maalesef ki beş seneyi kesip ölüme terk ederler. Bunların önüne geçmek için her zaman söylüyorum. İlk başta sezon öncesi kuşlarımıza güzel bir destek kürü girmemiz gerekiyor. Hasta olmayan kuşlarımıza ilaç vermiyoruz tabii ki ama bazı hafifletilmiş ürünler var. Bunları vermenizde gerçekten son derece fayda var. Mesela oldu da bu olayla karşılaştınız. Bununla ilgili de zaten yineliyorum. Eğer ki bu videomuza yeterli izlenme ve beğeni gelirse tek tek bu bahsettiğim olayları tek tek açıklayacağım ve tedavi yöntemlerini, bu olayı nasıl düzeltmeniz gerektiğiyle alakalı bilgileri sizlere sunacağım arkadaşlar. Ha şunu da belirtmek istiyorum. Ben bireysel danışmanlık verdiğim bazı arkadaşlara istinaden söylüyorum bunu. Bazı yoğurdu tabii ki farklı yiyoruz. Hani her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır diyorlar ya.
İşte bazı yoğurtları yemeniz için o yiyipten faydalanmak gerekiyor arkadaşlar. Ve bireysel danışmanlığı da biz bu yüzden veriyoruz. Yani bazı dostlarımız bizden gerçekten çok daha detaylı bilgi almak için özelden ulaşıp bireysel danışmanlık istiyorlar. Üretimhanelerinde bireysel danışmanlığı hizmeti istiyorlar. Biz de onlara bu hizmeti veriyoruz çok şükür. Yani benim bireysel danışmanlık verdiğim bir üretimhanede problem yaşamadık bugüne kadar. Ha, kesinlikle yaşamayacağız demiyorum. İlla ki problem olabilir ama bu problemleri çözme amaçlı her zaman çabalıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu problemlerde bir de şöyle bir olay var. Hani e, hastalık değil de daha çok fiziksel problemler. Arkadaşlar yavrularımız büyüyor. Büyüme döneminde işte yavruları anne babalar biraz agresif olduğu için, biraz işte bakıcı kanatlığına sahip olmadıkları için yolabiliyorlar. Bu yolmanın önüne geçemiyorsunuz. Yani geçerim diyen yalan söyler. Ya anneyi ya da babayı kim yoluyorsa artık tespit edip ayırıyorsunuz ve daha sonrasında gözlemliyorsunuz arkadaşlar. Yani kim kaldıysa kafeste, anne mi artık baba mı, hangisi kaldıysa ona bakıyorsunuz yavruları besliyor mu? Eğer beslemiyorsa üretimhanede kaydırma yöntemi yapıyorsunuz ve yine gözlemliyorsunuz. Yani kolay değil arkadaşlar. Yani nelerle uğraştığımızı, neler yaptığımızı buradan artık siz kendiniz özetini çıkartın diyeyim size. Bir de arkadaşlar yavru yolma dışında yavru dövmeleri, özellikle dövmelerden bahsediyorum. Onun sebebine de hemen şuradan değinelim arkadaşlar. Şimdi yavrularımızı takip ediyoruz, gözlemliyoruz. Burada işte büyüyorlar. Hatta yavrulu bir yerden gösterelim. Mesela arkadaşlar buradaki yavrular, annemiz bakın yeniden yumurtladı. Bunu bir önceki videoda bahsettik. Plastik yumurta koyduk. Bakın bu yavrular artık yavaş yavaş yeme atlamak üzere olan yavrular. Yani şurada bir iki gün sonra bu yavrular yuvanın deliğinden atlamak üzere dışarı gidecekler. Şimdi eğer ki anne de yumurtlamışsa, ki yumurtlamış görüyorsunuz. Bu yuvalığın özelliği arkadaşlar, biz buraya koyuyoruz. Şu yavruyu bir buradan alalım. Bu yuvalığı buraya koymamızın amacı bu yavru bu delikten çabucak çıkmasın, çıkamasın ve dışarıya gitmesin.
Diyelim ki bu yavru atladı, dışarıya çıktı. İşte o zaman anne kuş veya baba kuş içerideki yavrulara artı yumurtaya zarar verebilecek bir potansiyel tehlike olarak gördüğü bu atlayan yavruyu dövüp kafasını oyabiliyorlar. Bu yüzden arkadaşlar benim sizlere tavsiyem ya bir yavru saklanma kabı kullanın ya da gözlemleyin. Yani yeme düşmek üzere olan yavrularınızı mutlaka buraya atlamadan kurtarmaya çalışın. Eğer iyi bir anne babaysa, yani tehlike olarak görmüyorsa o zaman problem etmeyin. Yani kuşunuzun karakteriyle alakalı ama bilemiyorsunuz. Bir gün bir bakmışsınız hop en iyi kuşunuz bile yavruya zarar verebilir. Çünkü bu hayvanlar içgüdüsel yaşıyorlar arkadaşlar. Bu hayvanlar ne olup ne biteceğini tamamen içgüdüsel görüyorlar ve ona göre hareket ediyorlar dostlarım. Bunu da böyle belirtmiş olalım. Dostlar, güzel bir konuya değindiğimizi düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Eğer ki hastalıklarla ilgili detaylı videolar gelmesini istiyorsanız sizlerden ricam videolarımızı beğenin ve yorumlarda görüşlerinizi belirtin arkadaşlar. Bunun dışında da kanalıma abone olmadan izliyorsanız eğer lütfen abone olun ve gerçekten kitlemizi bilelim arkadaşlar. Sizlerden ricamdır bu. Yani abone olmadan izleyenlere de şunu söylüyorum. Haktır, unutmayın. Haktır arkadaşlar. Yani bir insanın bilgisinden faydalanıp onun eğer ki emeğine karşılık vermiyorsanız haktır. Onu da söyleyeyim. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.